Allah Allah. İyi başladı.
Ha?
Baştan baştan.
Çok zevkli ya.
Down, you try that hoe. Yeah, I don't really give a fuck about that hoe. Give a nine.
Are you happy to be in Paris?
We.
I'll never love you like I can, can, can. Why are you looking?
Hi, my name is Lola Bunny.
Çünkü çok iyiymişsin.
Lola? <laughs> Yes. Hello. Uh, my name is Bugs. <laughs> You want to play a little one-on-one, doll? Doll? Uh-huh. On the court.
I'm going thoughtin', plottin', and trottin'.
Don't be going around with your butt cheeks hanging out.
Hoe life or no life.
Onları sikip korktum ya.
Kardeşim bak şu harbi favori new şeyimdir, anladın mı şu? Böyle new pose mu denir, nasıl denir, anladın mı?
Pozisyon.
Yok pozisyon değil ya, şey <laughs> nude, nude pozu gibi düşün falan, anladın mı? Harbi favorimdir yani. Sonra diyorum ya mesela Bugs Bunny Challenge benim için çıktı falan diyorum ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bu nude pozunu kendi başına çekemez ki.
Çeker kanka üstten.
Ha. Üstten kendisi omzunun üstünden değil mi?
Ha, ha, ha.
Surat gözükmeli. Tamam.
Kardeşim bunu giydireceksin ve izleyeceksin.
Aynen öyle.
Ha.
Oğlum bir şey demedim ki. Allah Allah.
I look like this.
Siktir lan.
I like it.
No boobs. Look in my eyes. No boobs.
N N N ne?
No not November.
No not November.
He.
Only eyes. Only face.
No Nut November yapan var mı?
O ne demek?
Kasım ayı boyunca otuz bir yok. Herhangi bir şekilde rüyalanma falan da yok.
Ha, Başladım bu arada, bir hafta denedim.
Rüyalanma nasıl yok oğlum?
Yok kanka.
Ben bir hafta bir hafta dayandım bu arada.
Bana böyle bir info gelmedi.
Oğlum No Nut November işte. Hiç olmayacak.
Bu şey bu arada e- etkinlik gibi bir şey değil mi? Herkes yapıyor.
Yani kanka internet olayı gibi.
Ha, Rabat tövbe bir şey diyeceğim ya.
Etkinlik etkinlik festival amına koyayım.
Aynen.
Rest in peace to all the soldiers that die in the service. I die in her cervix.
I haven't had sex in so long, I'm afraid I'll forget how to moan.
Doruk beğendi.
<gasps> What if I fuck up and I bark?
Want to come over tonight?
I got plans.
You will come over.
No, I won't.
You will.
I won't.
You will.
Gelmezsem orospu çocuğu.
From the back, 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 from the back.
Sağdakinin dövmesi güzelmiş.
Her şey güzel.
otuz bir çekmemenin festivali mi olur? Oluyor işte, No Nut November. Ne oluyor?
How do you keep your pants up when you're performing?
Abi.
It's incredible.
Abi.
Belt.
Hmm. I like your ears.
Mine?
Mm-hmm.
Thank you. I like your spots.
Really?
Bu tarz kirpikler beni çok itiyor ya.
Ne? I have an instance about my body.
Bakayım.
But can you take some of these bags to the car, please?
Hoş. Hoş mu?
Boş.
Hoş diyor. Ala.
Aga geçen ablama yanlışlıkla bir post attım, aklıma o geldi ya. Of.
Bu kızların ikisi aynı kişi sanıyorum ben hep. Çok benziyor. Allah Allah.
Don't wanna talk it out, can we fuck it out? Cause you gon' be up all night, fuck a decap. You say I'm a tall thug, yes I'm a G-rap. If you want safe sex, baby, use the knee pad. Freaky with the sticky icky, baby, give me kitty kitty. Uh, If you ain't black, don't say it.
Killa. West. Arkadan sal, sa- sarılınca diyor. Bonner'ı
Oh,
kalkmış dalga alarmı diyor.
Steven, there's one more thing I had to mention.
What is it?
I love you. Bye.
Ablam da bu kombine yani on iki tane çekmiş.
Yakışıyor.
Giymesi zor.
I understood the assignment. I understood the assignment.
saniye çıkartırım.
I understood.
Ablam fena basmış.
Up in the morning, brush my teeth before I see my queen.
Michael Jackson'a benziyor.
Wow, who are you? Bitch, I'm two phone baby king.
So you're really not worried about your boyfriend looking at other girls' boobs? Um, I'm looking too, to be honest.
<laughs>
Bastı gavat koyuyor.
Die in the service. I die in her cervix.
I think um, your your bulge, it's um, it's growing and uh, um,
Oh, Steven, there's one more thing I had to mention.
What is it?
I love you hesabı.
I love you. Bye.
When you do it in the car, skirts are your best friend.
Ha işte yap bunu.
Bu da yapmasın mı?
Zip, bam, bam, you're done your dress, you're back at the mall.
Duymam ki ne dediğini.
Give me the bag. Give me the bag. Come on.
Burnu mu kaplanıyor?
Oh, Steven, there's one more thing I had to mention.
What is it?
Onların sikim doygunluk yüzde iki yüz ya.
Bye.
Keşke hep taşırken.
Vibrans açık kalmış.
Aynen kapa kapa.
Az siktir, tayfa çok iyi.
Ortadaki.
<laughs> Kanka senkron danslara bayılıyorum. Ama çok senkron olması lazım.
Ama o kadar senkron ki eşortmanlar bile aynı şekilde durmuş.
<laughs> Doğru. Ne oluyor?
Ama drop girdi.
Girmedi girmedi, devam.
Vallahi girdi.
Az siktir be kanka.
You will never amount to me. Okay?
Maşallah.
You should know that.
Give me the bat, Marge. Give me the bat.
Feels on yedi. Pandemiden önce Mustafa Emre Yıldız. on yedi hissediyordu. Ee, kafası hariç on yedi hissediyordum. Şu an yirmi beş hissediyorum. Pandemiden sonra.
Wow.
Wow.
Dirty cat.
I want a hundred of your time, your mind.
Look down, got you so excited. I really wanna know if you got it like that, 'cause you got a cute face and that booty so fat. Go girl.
Give me the bat, Marge. Give me the bat. Hadi artık benlik bir şeyler çıksın ya.
Abi bir vereceğim amına koyayım.
Dirty cat.
Yeter.
So I was waxing my roommate's asshole like a good roommate does.
Ne?
My roommate's.
O, o da arkadaşının göt deliğini vakslıyormuş. Vakslıyor dedi de A'da.
Asshole like a good roommate does.
Lydia, I have a really important question.
What?
Um, will you wax my asshole?
Oh, sure.
Are you
Ne dedi ya?
What the fuck, bro? I mean, that's how you should ask Michelle.
Wait, what?
Why Lydia? I want to wax it. I want to wax it. I'd be way better at it than her. I don't get why you would ask her over me.
Kankanızın göt deliğini ağda yapar mısınız?
Yaparım.
Tamam.
Burada yalarım.
Ne oluyor ya? Kadir sen bir gel bakayım. Kadir bir gel bakayım abi sen. Benim bir göte ağda lazım amına koyayım.
Yalamadığım götü ada yapmam.
<laughs> Bu yeni ağdacının ağdacının şeyi mi kanka? Hayır.
Şey yapıyor ama.
Koptum amına koyayım, yalamadığım götüye ağdalamam çok komik bir söylem demiş. Duymuş muydunuz? Ey. Oğlum Charlie bu.
Evet.
E niye user bilmem ne bilmem ne?
Kardeşim çalmışlar işte TikTok'u.
Spanish. Taco. Taco. How do you say uh, burrito?
Burrito.
What? So Spanish and English are the same? That's that's crazy.
What are you doing?
Ne oluyor?
Kayıyor mu?
Ne oluyor oğlum?
Kayıyor kayıyor.
Su
Ayağa kalkıyor.
Ya abla gireceğin kadar girmişsin zaten ya.
Ya çıplak ayaksın aslında tutması lazım. Onun yer tutuşu iyi olmaz mı?
Ses kafamı sikti amına.
In on the stretcher in the E R. She was underneath and he was on top. No. And they had, they were covered. They, they had a cover on top of them. And I'm looking at this thinking, what the fuck is going on here?
Only for the boys var lan.
He's stuck inside her. He took too much Viagra.
Ne diyorsun oğlum? Hastaneye gelmişler.
Nasıl ya?
Üstelik şey adamın siki içeride kalmış. Çok fazla Viagra aldığı için.
Ne?
Nasıl ölmemiş kalp krizinden amına?
Ben anlamamıştım.
Amına koyayım böyle gitmişler kanka hastaneye bir. Lego gibi. <laughs> Ananı sikeyim ya.
Benim bir kız arkadaşım.